YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TLC klima filtresi nasıl temizlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte TLC klimada bulunan filtre yerinden çıkarılıp yıkanır ve geri kazanılır. Yani aslında burada yapılacak şey klima filtresinin TLC'de yerinden çıkarılmasıdır ve bunlar bir suda yıkanıyorlar. Öncelikle bunu söyleyelim ve ardından yerine takılmaktadır. Yani aslında filtre temizliği bu şekilde oluyor. Biliyorsunuz TLC klimada filtreler iç ne diyelim kısımda bulunuyor ve bu filtrelerin mutlaka yerinden çıkarılması gerekiyor. Daha öncesinde tabi suya koymadan önce filtreleri elinizle birazcık böyle keseleyin. Bunun akabinde de zaten tüm işte kirlerini arındırmış olacaksınız. Filtre temizliği konusunda suyla yıkandıktan sonra yerine takılması gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.